Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Yunus. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım ve bugün otuz bin Challenge'ın gameplay bölümüyle beraberiz ve bugün canlı yayında Colette karakterini sıfırdan yedi yüz elli kupaya kadar kastık. Aslında amacımız tek seferde kasmaktı ama çok şanssız bir olay yaşadık arkadaşlar. dört yüz elli dört yüz altmış kupa civarındayken oyun bir anda çöktü. Herkesin Wi-Fi sembolü geldi, yani serverlar bir anda çöktü ve dört yüz altmış kupada bizi oyundan attığı için maalesef dört yüz altmış kupada tek seferde kasma olayımız bölündü. Ondan sonra tekrardan girdik ve yedi yüz elli kupaya kadar kastık. Yani artı üç yüz gibi bir skor aldık. Yani gönül orada tek seferde artı yedi yüz elliyi görmek isterdi ama neyse, yapacak bir şey yok. Bu videoluk böyle olsun. Maruz görün, affedin. Serinin daha hızlı gelmesi için videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Haydi şimdi isterseniz savaşlara doğru bir geçelim. Altı yük pek hoş olmadı diyecektik. Bu kupada da böyle ölmezsin yani. Darlayalım onu. Ben aşağıdan gidiyorum. Sen yukarıdan şey yap. Tırt. Ama arkadaşı gelecek onun. Geldi.
Üst tarafta Nani takımı var. Dar ortadalar.
Tamam. Hedef ne acaba? Üf. Ölerek arkadaşın yanına gitsen daha mantıklıydı, yemin ediyorum var ya. Gelsene buraya. Keselim şunu. Aşağıdan git. <laughs> Sinirlendirdik adamı. O Alexander kesiyor ya milleti ama. Onu bir yakalasak güzel olacak.
Hangisi? Barley mi?
Barley evet. Oo.
Solda Nani var.
Gördüm. Ana bir vurma abi. Aynen. Öldü ha. Aynen. Nani tek şu an. Spike Nani'nin arkadaşıydı. O da güzel. Bu da güzel. Oo, beş K vurdum adama. Sen de bir git. Yuh be birader be. Bu kadar da yatmazsın bu arada. Bravo. Adamdaki yatışa bakar mısın? altı yüz yedi oldu. Nereye gitti? Nereye gittiler?
Cehenneme.
Oğlum lobiye falan desene ya. Cehenneme diyorum.
Amber nereye götürür?
<laughs> Gel gel al bunu. Ortada Brock var. Öfkeli.
Takıma
Buradan sıkarım oğlum, ne var Allah Allah. Ne artistik yapıyorsunuz?
Bana daha öfke.
Bu Amber ne lan, tenerden vuruyor bana. Kessin onu. Aa korkak. Resmin bile yok daha.
Görmemiştim.
Bro sık bro. Hep bir değdiriyor ha bir tane. Değişik bir karakter. Hadi Carl. Yaparsın bunu. Helal olsun.
Yanıyor yanıyor.
Söndü. Buğra'dan like'lar geliyor yine. Ya bunlar buradan bizi bir darlamazsanız çok sevinirim. Ölme ölme ölme. Ben gidiyorum kesmeye. Oha, giderken de vuruyor bu. Güzelmiş.
Fark etmez. Dynamike var.
<laughs> O ne oğlum? Ultiyi nereye attı adam?
Tobi basma.
Sen niye öldün?
Topla topla.
Toplayacağım tabii canım. Ortadaki yük bırakılır mı böyle?
Leon
Çıktı o ha.
işte oradaki Leon'u öldü.
Sağ üste gitti. Kaçlık da o Shelly görebildim mi? Ben göremedim.
dokuz.
Üf. Şuraya pusarım ben şimdi.
Alt tarafta Daryl Dynamike.
Şöyle ultiyle gelene uçsam olur mu? O Daryl Dynamike'ı bir indirelim hocam.
Üst tarafa
İndiremedik. O güdümlü atar şimdi ya. Donduranı atar. Güdümlü ne? Mal oldu öfke.
sola bir tane.
Daryl da mı o tarafa girdi?
Aynen solda şu an.
Tamam. Shelly sıfırlanmış bu arada.
Sola ikinci Leon altı.
Evet.
Gelmez o ya.
Daryl'a gitti. Aha.
Peki.
Çok iyi. Tamam, bekleyelim.
Gaza öl gaza. Gaza ölecek ki. Ultiyle bas.
Güzel. yedi yüz oluyor. Hani iki yüzde falan gitseydi internet. Yine aynı hesap kasardık altı yüz yani sekiz yüz yapardık. Aha. İlk defa buradan biri geldi.
Yo, Piper da gelmiş.
Ya ben girmişken ilk defa biri geldi. Öyle söyleyeyim.
Bir tane daha Amber var ha. O üç
Evet, sol üstten anlayabildim onu. Artık yok. Za. Yardım lazımdır abi. Ward sistemi çatışıyordum. Boşuna gelmişim.
öfke geldi de ondan geldi.
O Barley'i darlayabilirsin.
Emredersin. mister P nerede?
Tek. Yukarı doğru çıktı. Ne yapacak? Öldü mü la yoksa mister P?
Yo, ölmemiş.
Nasıl geçti buradan Amber varken? Allah Allah. Adama yardım edelim.
Vuracağım. Penguin'ine ben.
Penguen değil o çocuk.
Saniye almış. Saniyeyi almış. İkinci yıldız.
Belki yok oğlum diğer adamda. Niye öyle diyorsun ki?
Sonuçta onu almış.
Uf, uf ultiye bak be. <laughs> Tek. Dur ben kesem ben kes. Şaka şaka kes.
yedi yüz.
Yarın Brawl Talk geliyormuş. Kim söyledi oğlum ya? Aa, bir dakika. Gösterime mi koydular acaba?
Ana! Harbiden lan. Brawl Talk geliyor yarın.
on üç güne bitiyor zaten. iki haftaya
Ay iki hafta çok erken ama. Baya erken geliyor Brawl Talk.
karakter geliyor.
Lan biz nasıl şeyiz Global Partners? Chat'ten ne öğreniyoruz? Dur bakayım, Discord'a bakacağım bir. Hı, süper ya. Çok iyi abi.
Fotoğrafı ne?
Fotoğrafı güzel ha. Beğendim ben fotoğrafını. Yeni karakter gözüküyor fotoda.
Yok ne?
Siyah böyle. Yapmışlar yine. Ice Brawler. Yeni sezon Ice Brawler ve dur, devam gözükmüyor.
İşte ateş getirdiler.
He, Brawl Stars, Brawl Talk, yeni sezon, Ice Brawler ve daha dahası başlık. Aha. İnternet. Tek yersin. O da öldü.
Kaç olur sence?
Ne?
Zaman
Evet. yedi yüz ellide oldu arkadaşlar. yedi yüz altmış dokuz yapalım düz. Devam. Şaka şaka. Çıktım. Artı iki yüz doksan dokuz yani yeter.
niye?
Bu kadar yeter. Bizim suçumuz yok. Bizi oyundan attı arkadaşlar YouTube'dakiler. Ee, dört yüz kupaya kadar kastık biz. Oyunun serverları çöktü. Full lag sembolü geldi. Reza'ya da yine lag sembolü geldi. Oyundan attı bizi. Oyundan attığı için de maalesef artı iki yüz doksan dokuz olarak gözüktü ama altmış dokuz kupadan başladık. yedi yüz elli kupaya kadar geldik. Yani bir like'ınızı alırız artık. Buna da clickbait demeyin. Çünkü bizim suçumuz yok. Bizi oyundan attı abi. sekiz seviye Amber'la, Amber diyorum. Amber ve Colette'le şu anda yedi yüz elliye kadar çıktık. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.